Oh yeah, işte bu be, çok kaslıyım, yaşasın ya, oley, kaslı olmak harika bir şey, bayılıyorum kaslı olmaya, oley, işte bu ya, harika, ne kadar güzel kaslıyım, oley ya, yaşasın, harika bir şey kaslı olmak, harika, bayılıyorum kaslı olmaya, kop Ali, kop kop.
Ali ne yapıyorsun oğlum sen, manyak manyak hareketler ne yapıyorsun, ne oldu, ne bu hareketler?
Sana ne lan Kerem komiser, sana ne, bak çok kaslıyım, kopuyorum kopuyorum ya, kopuyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya <laughs> sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün, kaslısın diye mi bu hareketler yani? <laughs> Manyak Ali ya, şu hareketlere bak, şu hareketlere bak.
Ne var lan Kerem komiser, ne var, gayet kaslıyım, harikayım işte, harikayım, kıskanma kıskanma. Kop kop Ali, kop kop, işte bu kaslı Ali.
Ya gerçekten çok komiksin Ali ya. <laughs> Çok komiksin.
Bana bak lan Kerem komiser, ağzını yüzünü kırdırtma bu kaslarımla, döverim lan seni, döverim, gülme lan bana, gülme, sen kimsin bana gülüyorsun lan, he kimsin?
Tamam Ali ya, tamam dur, sakin ol, şaka yaptım yani, komik geldi bana da o yüzden yani, beni dövme oğlum, neden dövüyorsun beni?
Çok konuşma o zaman, ne istiyorsun onu söyle Kerem komiser, delirtme adamı, söyle ne istiyorsun? Söylesene ha, söylesene ne var? Derdin ne ha, söyle derdin ne?
Ali şimdi sen kaslısın ya, gel benim gibi polis ol, çok güzel de para veririm sana, hem kaslarınla suçları yakalarsın, olur mu? Gel benim gibi polis ol, sana polis olmayı teklif edecektim ben. Senden harika bir polis olur çünkü, hadi ya gel benim gibi polis ol, olur mu?
Lan defol git Kerem komiser, polis olup ne yapacağım, benim bir sürü işim var, benim gidip spor yapmam lazım, spor.
Dur Ali dur, bekle, gitme gitme.
Ya kes, uğraşamam ben, spor salonuna gideceğim Kerem komiser ya, sus artık sus. İşim gücüm yok, senin gibi polis mi olacağım ya, benim spora gidip iyice kaslanmam lazım, iyice. Manyak mıdır nedir ya, polis olup ne yapacağım ben, polis olup ne yapacağım, benim daha da kaslı olmam lazım, zaten kaslıyım ama iyice kaslı olacağım. Şimdi spor salonuna gideceğim, şunlara bak, burada spor yapıyorlar lan birader, çekilin de geçelim ya, çekilin geçelim. Kapamışsınız salonun önünü, burada duruyorsunuz, çalışıyorsunuz, çekilin, ben içeri girip spor yapacağım, hadi defolun gidin, defolun, çekilin şuradan.
Hop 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 hop, hayırdır, ne biçim konuşuyorsun lan sen bizimle?
Harbiden çocuk canına mı susadın he? Dayak mı yemek istiyorsun yoksa he?
Ya birader spor yapacağız, kapamışsınız onu söylüyorum. Çekilin de gideyim spor yapayım.
Lan sen spor yapsan kaç yazar Allah'ın zarganası, bizi görmüyor musun? Bir bize bile kendine bak. Bu spor salonuna bizim gibi kaslı olmayanlar giremez. Senin gibi zarganalar giremez, pis zargana.
Aynen senin gibi kassızları almıyoruz salona, çekilmiyoruz. Git kaslan öyle gel, tabi kaslanabilirsin. Döveriz bak seni, döveriz.
Ağzını yüzünü kırarız oğlum.
Lan bunlar harbiden çok kaslı ya, ben en iyisi gideyim kaslanıp geleyim, doğru diyorlar yani, beni çok kötü yaparlar, şunlara bak, çok fenalar, ayı gibiler ya bunlar, ayı gibiler. Ama bu iş burada bitmez, ben gideceğim bunlardan daha da kaslı olacağım, bir yolunu bulacağım, çok daha kaslı olacağım, buraya geleceğim ve intikamımı alacağım, görecekler.
Sen hala burada mısın velet? Hadi toz al toz al, git protein tozu iç, defol git.
Bu veledin parası mı yeter ki protein tozuna? <laughs> Ezik lan bu, fakirin tekidir bu. Hadi yallah Allah'ın tıraşını görelim, defol git pis zargana.
Tamam abi tamam, sakin olun, gidiyorum işte ya, gidiyorum ama ben size soracağım, göreceksiniz oğlum. Protein tozunu da söylediniz bana, gerçek sırrınızı söylediniz. Nasıl böyle kaslı olduğunuzu anladığıma göre gidip protein tozu alıp sizin gibi kaslı olabilirim.
Arkadaşlar size Kerem Komiser'den mesaj getirdim. Kerem Komiser sizi çok seviyormuş. Siz de onu seviyor musunuz? Eğer seviyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin. Yorumlarda da Kerem Komiser'i sevip sevmediğinizi yazın. Hadi arkadaşlar gösterelim Kerem Komiser'e sevgimizi.
Hatta var ya bunlar bir protein tozu kullanıyorsa ben 10 tane protein tozu içeceğim. Gideceğim daha da kaslı olacağım bunlardan. Sonra intikamımı alacağım. Aha işte şurada protein tozu satan birisi var. Gideyim şununla bir konuşayım. Dayı selamun aleyküm, selamun aleyküm. Protein tozu lazım bana. Sen satıyor musun protein tozlarını değil mi? Satıyorsun. Bana versene bunları. Hepsini bana ver. İstiyorum hepsini, hepsini. Bir de ben bunları içince çok kaslı olurum değil mi? Olurum değil mi?
Ola tabii ki satıyorum ya, ne yapacağım, çeyizime mi koyacağım bu protein tozlarını ben? Evet, çok da kaslı olursun, protein tozunun görevi bu zaten, seni çok kaslı yapmak.
Tamam tamam, başka lafa gerek yok. O zaman hepsini ver bana. Hepsini istiyorum bunların, hepsini.
Vay be demek hepsini istiyorsun he, tamam madem hepsini vereyim sana, tanesi 10.000 TL, 5.000 tanesi de 50.000 TL eder yani, 50.000 TL.
Dayı sen benimle dalga mı geçiyorsun lan? Ne 50.000 TL'si? Adam mı dolandırıyorsun lan sen? Adam mı dolandırıyorsun?
Ne dolandırması kardeşim ya, bedava mı vereyim, babamın ayrına mı vereyim yani, parayla vereceğim tabii ki.
Ulan tamam parayla ver de 50.000 TL ne ya? 50.000 TL'ye ben araba alırım ya. O ne öyle dolandırıcı. Neyse tamam, bir yolunu bulacağım. O parayı getireceğim sana.
Vallahi hızlı olsan iyi edersin kardeşim, herkes bunlardan almak istiyor, herkes parayı getir düdüğü çal yani. Parayı getirmezsen vermem bu protein tozlarını, vermem sana, vermem. Ayrıca ne yapayım yani, bedava mı satayım, 50.000 TL olacak tabii ki, benim alnımda enayi mi yazıyor, keriz mi yazıyor yani ya, 50.000 TL olacak tabii ki, eve ekmek götüreceğiz.
Ya tamam birader tamam anladık. Bugün sana o parayı getireceğim işte. Sen sakın kimseye satma. Ben o parayı nasıl bulacağımı çok iyi biliyorum. Kerem komiserle gidip konuşacağım. O bana iş teklif etmişti. Gideceğim polislik işini kabul edeceğim. Böylelikle param olacak. Sonra da gideceğim o heriflerden intikamımı alacağım. Protein tozlarımı içeceğim. Çok kaslı olacağım. Çok kaslı olacağım. Onlardan intikam alacağım. Onlardan da kaslı olacağım. Kerem komiserim selamun aleyküm. Ben geldim. Senin iş teklifin hala geçerli mi?
Aleykümselam ve Ali, hoş geldin, hayırdır?
Ha? Geçerli mi?
Ne iş teklifi mi? Hayırdır, istemiyordun sabah. He, dalga geçiyordun benimle, ne yapacağım ben polisi falan diyordun, hayırdır şimdi olasın mı geldi he?
Ya geçerli değil mi? Geçerli mi? Onu söyle bana, onu söyle.
Peki madem, tamam, geçerli olsun.
Tamam süper ama bana 50.000 TL vermen gerekiyor. Çünkü gideceğim, çok kaslı olacağım. Çok protein tozu almam lazım bir sürü. İntikam almam gereken insanlar var. O yüzden 50.000 TL vermen gerekiyor, tamam mı? Ne istersen yaparım ama 50.000 TL vereceksin.
Ne çüş, 50.000 TL mi? Ne yapacaksın 50.000 TL'yi manyak? Kim kaybetmiş de ben bulacağım 50.000 TL'yi, manyak mısın Ali sen ya, manyak mısın?
Ya protein tozu alacağım diyorum ya, sen verir misin vermez misin onu söyle.
Ya dur, tamam tamam, sakin ol, tamam alacağım. Sana bir görev vereceğim, yaparsan 50.000 TL'yi vereceğim sana.
Ne göreviymiş o, ne göreviymiş, hemen yaparım hemen.
Ali, tek yapman gereken kötü bakıcı Joker ve canavar Kazım'ı yakalayıp bana getirmen ve hapse atmak. Sonra 50.000 TL'ni veririm sana.
Hallolmuş bir Kerem komiserim, halledeceğim.
Koş yakala onları, koş.
Yeter artık yeter. Canavar Kazım çok sıkıldı çok. Şehre gitmek istiyorum ben şehre. Yeter artık buradan çok sıkıldım. Anne baba şehre dönelim artık şehre.
Ay oğlum dönemeyiz şehre, Kerem komiser direkt yakalar bizi, yakalar. Sonra da hapse atar.
Evet Kazım, annen doğruyu söylüyor. Şehre gidemeyiz. Direkt hapse gireriz. Kerem komiser burayı bilmiyor. Bizi yakalarsa hapse atar.
Bana ne ya bana ne, ben şehre gitmek istiyorum şehre. Sıkıldım. Yeter dönelim artık, burası çok sıkıcı.
Ay oğlum yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Burada saklanacağız işte, hapse girmek istemiyoruz hiçbirimiz.
Evet oğlum, burada bizi kimse bulamaz. O yüzden burada saklanacağız. Şehrin içine girdiğimiz an yakalanır, hapse gideriz yani.
Of ya of, bıktım ya bıktım. Canavar Kazım çok sıkıldı çok.
Duyduğuma göre canavar Kazım ve ailesi şehrin dışındalarmış. Evet, şehrin dışındalarmış. Yerlerini tespit ettim ve bir tank aldım. Şimdi o tanka bineceğim. Polis olduğum için tank alabildim. O tanka binip onları çok kötü yapacağım. Vuracağım onları. Onlar da çok kötü olacaklar. Çok kötü durumda olacaklar. Gideceğim ve yakalayacağım onları. Hapse atacağım. Sonra da 50.000 TL'mi alacağım. Protein tozlarımı alıp çok kaslı olacağım. Evet. Şimdi bineyim tankıma. Bineyim. Tankım burada, güzel bindim işte. Şimdi tankımla gidiyorum. Şehrin dışına çıkacağım. Onların nerede olduğunu biliyorum zaten. Onları vuracağım. Çok kötü duruma getireceğim. Bayıltacağım onları ve yakalayacağım. Hapse atacağım. Sonra da gelsin paralar, gelsin paralar. Oh yeah, işte bu, işte bu. Çok kaslı olacağım, çok. İşte burada olmaları gerekiyor. Şuraya şöyle yanaşayım. Sonra ateş etmeye başlayayım. Onları çok kötü yapacağım, çok. İşiniz bitti lan, işiniz bitti. Alın bakalım size, alın bakalım, alın.
Ay bu sesler ne?
Evet, bir sorun var. Kamyon gibi bir şey geldi. Bir şeyler oluyor.
Olamaz olamaz, tehlike. Dikkat edin dikkat. Hayır olamaz, saldırı altındayız. Hayır, ne oluyor? Hayır, hayır.
Alın bakalım size, alın bakalım, alın bu mermileri, alın bu roketleri, alın. İşte bu kadar Kerem komiserim, ben sözümü tuttum. Sen de sözünü tut ve şu paraları ver artık bana, ver. Bak gördün mü, canavar Kazım ve ailesi hapiste, ver paralarımı, ver.
Sözümü tuttum ben.
Tamam tamam dur, sakin ol, bak elimdeki çantada tam tamına 50.000 TL var, bunları sana vereceğim. Gerçekten sözünü tuttun, aferin Ali.
Çıkarın bizi, çıkarın. Canavar Kazım çok sinirli. Beni ve ailemi çıkarın buradan, çıkarın. Size diyorum, ailemle beni çıkarın.
Aynen kanka aynen, çok beklersin Kerem komiserim. Hadi ben paraları aldım gidiyorum. Daha çok işim var, daha protein tozunu alacağım, gideceğim, daha da kaslı olacağım. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Lan bu ne lan böyle, ne kadar kolay işmiş lan. Gittim yakaladım bunları tankla, ondan sonra parayı aldım. Harika oldu bu ya, harika. Şimdi gidip protein tozlarını alabilirim. İnşallah bu dayı sözünü tutmuştur ve satmamıştır başkasına. İnşallah ya inşallah, bakalım orada mı? Heh, duruyorlar işte. Harika harika, abi ben geldim ben geldim. Paran hazır, hadi ver bana protein tozlarını, ver. 50.000 TL'n hazır. Bak elimde duruyor paralar, hadi ver şunları ver. Bir an önce kaslı olayım.
Ya kardeşim ben senin polis olduğunu bilseydim para falan istemezdim ki ya. Niye söylemiyorsun polis olduğunu? Bedavaya verirdim yani, neden söylemiyorsun? Para falan istemezdim. Söyleyeydin keşke.
Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun lan, dalga mı geçiyorsun? Neyse ne işte ya, getirdim paranı, al şu parayı, ver bana protein tozlarını. Senin yardımına ihtiyacım yok, getirdim parayı zaten, al şunu ver bana. Ben zaten bu para için polis oldum, neyse hadi ver, kaslı olacağım, kaslı ver.
Tamamdır komiserim, alayım parayı, sen de protein tozlarını al, çok kaslı ol, hadi bay.
İşte bu, artık çok kaslıyım, size gününüzü göstereceğim, sizi çok kötü yapacağım, gelin lan buraya gelin, çok fena yapacağım sizi, çok kötü yapacağım, gelin buraya gelin, kaslı Ali geliyor
Oğlum bu ne lan, ne olmuş bu
Lan ne
lan, sizi
zargana dediğimiz
oluyor lan oğlum,
öldürüyorum.
çocuğa, şuna bak hayvan gibi olmuş.
şuna bak, manyak,
Kaçmayın oğlum,
Kaç
kaç lan kaç,
kaçmayın,
oğlum kaç, vallahi çok
öldürecek
sizi çok kötü
kötü yapacak
bizi lan,
yapacağım, siz bana
bizi.
hayvan gibi olmuş
Lan ne olur dur
darbe mi demiştiniz değil mi
bu ne lan,
ya,
lan, nereye kaçıyorsunuz
kaç.
yapma lan dur, çok
Oğlum
oğlum, gelin şuraya,
kaslısın
canını seveyim
her türlü
dur, ne olur
kaçsın, çok
yakalayacağım,
dur dur
fena yapacak bu
çok kötü yapacağım
dur yapma, kaç
bizi.
sizi, gelin buraya.
oğlum kaç.